Çok değişkenli fonksiyonlarda limit test soruları üç. Bu videomuzda çok değişkenli fonksiyonlarda limit konusuna bir test sorusunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Limit x y bir eksi ikiye giderken x artı y artı birin karesi bölü x kare artı y kare eksi iki x artı dört y artı beş sonucu nedir diye sorulmuş. Şimdi öncelikle x yerine bir, y yerine eksi ikiyi koyarak ne ile karşı karşıya olduğumuzu öncelikle anlamalıyız. X yerine bir, y yerine eksi iki koyalım. Yukarısı sıfırın karesinden sıfır ediyor. Bakalım aşağıya. Burası bir. Burada eksi ikinin karesini aldık dört. Burada bir koyduk eksi iki. Burada eksi iki koyduk eksi sekiz. Artı beş. beş. Burada da beş var on. Bunlar da eksi on. Aşağısı da sıfır etti. sıfır bölü sıfır ile karşı karşıyayız. Öncelikle bir bunu çarpanlara ayırıp sadeleştirme yapıp belirsizlikten kurtulabilir miyiz diye bakalım. Pek çarpanlara ayrılıp yapılabilecek bir şeye benzemiyor. Eşlenik çarpımı da mümkün değil. O zaman belli yönlerden yaklaşmayı denememiz lazım. Buradaki sıfır sıfır olsaydı kutupsal koordinatlara çevirerek çözmeyi deneyebilirdik. Ama sıfır sıfıra gitmiyor. Demek ki belli yönlerden yaklaşalım. bir eksi iki noktası nerede? Burası bir, burası eksi iki. Çeşitli yönlerden yaklaşmaya başlayalım. Öncelikle x eşittir bir yönünde gelelim. X eşittir bir boyunca limit. Eğer ki şıklarda limit mevcut değildir'i görmeseydik, bunun mutlaka limiti var anlamına gelirdi. O zaman hiç buna girmeyip ne yapıp edip burada bir çarpanlara ayırma veya eşlenik çarpımı bulunur fikirlerine dönmemiz gerekirdi. Ama bunu görünce limitin olmama ihtimalini yüksek gördüm ben. O yüzden buna girdim. Göreceğiz. Gidiyoruz zaten. Ne çıkacağını göreceğiz. X yerine bir koyduğumuzda limit y eksi ikiye giderken dönüşür. X yerine götürüp biri koyarsak yukarıda y artı ikinin karesi bölü aşağıda x yerine biri koyarsak bir artı y kare eksi iki artı dört y artı beş. Limit y eksi ikiye giderken yukarısı y artı ikinin karesi bölü aşağıda y kare artı dört y, burada beş, altı, dört. Y kare artı dört y artı dört kaldı aşağıda. Bu da y artı ikinin karesi olacağı için limitin sonucu bir eder. Tamam. Şimdi bunlar birbiriyle sadeleşti. Oradan bir kaldı. Y eşit eksi iki boyunca gelelim. Buna bir bakalım. Y eşittir eksi iki boyunca limit.
Y gördüğümüz yere eksi iki koyacağız. X bire giderken düşecek limitimiz. Y gördüğümüz yere eksi iki koyarsak burası x eksi birin karesi olur. Bölü y gördüğümüz yere eksi iki yazıyoruz. Burası x kare yazalım hadi buraya. X kare artı dört eksi iki x, y yerine eksi iki koyuyoruz. Eksi sekiz artı beş. Aşağısının bir ne ettiğine bakalım. Limit x bire giderken x eksi birin karesi bölü x kare eksi iki x artı bir ediyor. Bu da x eksi birin karesine eşit olduğu için bunlar sadeleşir, yine bir gelir. Bu soruda şu an hangi şıklara düştüğümüzün farkında olalım. Eğer ki bunun limiti varsa bütün yönlerden geldiğimizde bir çıkıyordur, cevap birdir. Limit ya da yoktur. Yani C, B, A'nın çıkma şansı yüzde sıfır. Bu iki şıkka düştük. Şimdi başka bir yön deneyelim. Bir doğru boyunca yaklaşalım. Y eşittir x bir koyduğumuzda buna y'nin eksi iki çıkması lazım. Yanında eksi üç olması lazım. Y eşittir x eksi üç boyunca yaklaşalım. Y eşittir x eksi üç boyunca limit. Y gördüğümüz her yere x eksi üç yazalım. Burada da limit x bire giderken düşelim. Limit x bire giderken y gördüğümüz her yere x eksi üç yazıyoruz. X artı x eksi üç artı birin karesi bölü aşağıda x kare y yerine x eksi üç artı x eksi üçün karesi eksi iki x ve x eksi üç artı dört çarpı x eksi üç artı beş. Bakalım limit x bire giderken bu yönden ümitliyim. Limit mevcut değildir çıkar diye. iki x eksi iki kaldı. iki x eksi ikinin karesi bölü şu x eksi üçün karesini alırsak şunları şurada bir yapalım. X kare x kare eksi altı x artı dokuz burası. Burada eksi iki x'imiz var. Şunu da çarpalım. dört x eksi on iki artı beş. Toplayalım şunların hepsini. iki tane x kare var. Eksi sekiz x eksi dört x kalır. Tamam. dokuz, beş, on dört. Bu da artı iki kalır. Şunu da iki parantezine alırsak x kare eksi iki x Artı bir kaldı. Yukarıda içeri iki parantezini alırsak bir sorun var gibi. Şunlar gibi bir gelmeyeceği gözüküyor. Şu iki parantezini aldık içeriği. X eksi birin karesi bölü aşağıda iki tane x eksi birin karesi var. Bu kare hem ikinin karesi hem bunun karesi. Limit x bire giderken yukarısı dört çarpı x eksi birin karesi oluyor. Aşağıda ise iki çarpı x eksi birin karesi var. Bunlar birbirini götürdü. dört bölü ikiden burada limit iki çıktı. Her yönden aynı sonucu veremediği için bu limit mevcut değildir. Cevabımız E şıkkı. Burada da aynı çıksaydı ne yapacaktık diye düşünenler olabilir. O zaman da bir başka yön deneyecektik. O kadar da sormayacaklarını tahmin edip ya da iki tane şıkkı düşmüşüz zaten. yüzde elli şans, şansımız var. Sallamak da iyi bir tercihtir zaman kaybetmek yerine. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.